Peki ne oluyor sonra?
<laughs> Şimdi ne oluyor? Şimdi e, İngilizlerin buna cevabı biraz e, sert oluyor.
Sert.
Evet. Buna Kürdistan Operasyonu deniyor.
Hmm.
Şimdi Kürdistan Operasyonu nedir? Aslında arşivde de pek e, çok çok son derece gizli bir operasyon bir defa bu.
Bu Lozan görüşmeleri sırasında olan bir şey.
A, a, arada arada olan bir şey bu.
Arada. Hı hı, arada olan.
Çünkü ara dokuz yirmi, şimdi bakın dört Şubat'ta kesiliyor.
Hı.
yirmi üç Nisan'da başlıyor ya. Bu olay dokuz Nisan'dan sonra. Yani tam görüşmeler başlamadan önce bu operasyon.
Hı hı. Hı.
dokuz Nisan'da meclisten çıkıyor karar. Amerikalılara verildiği konusunda. Ee, yirmi iki gecesi on ikide operasyon bitiriliyor. Nedir bu operasyon? Bu bir e, bölgeyi, vilayeti, Musul, Kerkük, Süleymaniye ve o civarını yoğun bir e, hava bombardımanı. Ve bu e, bombardıman sonucu tabii orada e, bir sürü e, insan ölüyor. E, bu protesto ediliyor. Çünkü iki gün, üç gün sürüyor bu. İki gün, üç gün, iki gece ve gece saat yirmi ikide, şey on ikide özür dilerim, yirmi ikisinde, çünkü ertesi gün hemen görüşmeler başlıyor. yirmi ikisi gece saat on ikide operasyon bitiyor. Ve İngiltere nasıl bir mesaj vermiş oluyor Ankara hükümetine artık? Bu bölge mandater ülke olarak benim denetimimde. Ne yapılmış oluyor? Türkiye'nin artık e, halk oyuna başvurma şansı ortadan kalkıyor. Çünkü kime soracaksınız? Nasıl e, referandum yapacaksınız bölgede? E, Türk yanlısı e, Kürt e, aşiretleri ve Kürt grupları e, elimine edilmiş oluyor. Türklerin bölgedeki e, Kürtlerle birlikte işbirliğinin önüne geçilmiş oluyor. Ve oradaki Kürtler Musul dışına çıkarılmış oluyor. Yani tabii kaçıyorlar kaçabilen. Ve bu protesto ediliyor.
Hı.
Bunu ama yani bizim belgelerimizde falan e, görmedim ben. Yani diyorlar ki bunu bize istihbarat belgelerinde gördüm. Zaten çok küçük bir yerde yer alıyor. Yani öyle detaylı bir şey.
Hı hı.
Mesela bana derseniz ki ne kadar insan e, öldü, onu onu bilemeyeceğim.
Hı.
Çünkü o şeyde görünmüyor. Zaten küçücük şey, okey okey şeklinde gidiyor. Kürdistan operasyonu, Operation Kürdistan şeklinde.
Peki uluslararası mesela Mussolini o dönemde ya da e, hiç kimse
Hiçbirinin haberi yok. Hiçbirinin, ne Fransızların ne İtalyanların, İngiltere'de de çok üst düzeyde iki e, kişinin e, bilgisi dahilinde, belki başbakan ve, ve e, yani o bölgenin hakimi olduğunu, bölgeye yönelik kararlarının kararların İngiliz iradesi dışında alınamayacağının altının,
Yani sırf milleti sindirmek için bombalıyorlar halkı.
mesajı.
evet mesajı, altının çizildiği bir operasyon bu. Dolayısıyla bir daha Türkiye'nin e, işte dediğim gibi bir plebisit yapma şansı yok.